Merhaba arkadaşlar. 10. sınıflar için orijinal yayınların hazırlamış olduğu 2. dönem 2. yazılı örnek sorularıyla karşınızdayım. Soruların çözümlerine geçmeden evvel kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarla desteklerseniz çok sevinirim. Hemen birinci sorumuz bir polinom sorusu arkadaşlar. Okuyalım beraberce. Px eşittir x küp artı ax kare artı bx artı 2 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 4 arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Kime bölüyorsanız x eksi 2 eşittir 0. Buradan x eşittir 2. Ne yapacağım? P polinomunda x gördüğünde 2 yazıyoruz. 2'nin kübü kaç yapacaktır? 8 artı 2'nin karesi 4a artı 2b artı 2 kime eşitmiş arkadaşlar? 4. İşlemlerimizi yapalım. 4, 8 artı 2 kaç yapacaktır? 10 yapacaktık. Öbür tarafa atarsak kaç olacaktır arkadaşlar? Eksi 6 olacaktır. 4a artı 2b. Her tarafı 2'ye bölelim, sadeleştirelim arkadaşlar. 2a artı b eşittir eksi 3 olarak bulunmuş oldu. Daha sonra ikinci kısımda yine x artı 1 ile bölümünden kalan eksi 2'ymiş arkadaşlar. X artı 1'i 0'a eşitliyorum. X eşittir eksi 1. Yani polinomda x gördüğüm yere eksi 1 yazarsak sonucun eksi 2 olacağını anlıyoruz buradan. Eksi 1'in kübü kaç yapacaktır? Eksi 1. Eksi 1'in karesi artı 1 çarpı a, a yapacaktır. Eksi b artı 2 eşittir eksi 2. Eksi 1 artı 2 artı 1 yapar. Artı 1 öbür tarafa şutladık. Kaç yapar arkadaşlar? Eksi 3. Yani a eksi b'nin de eksi 3 olduğunu bulduk. Dikkat edin arkadaşlar. 2 bilinmeyenimiz var. 2 tane de denkleme ulaştık. Yok etme metodunu kullanarak biz bilinmeyenlerimizi bulabiliriz. 2a artı b eksi 3, a eksi b eşittir eksi 3. Taraf tarafa toplarsak b'ler gidecektir arkadaşlar. 3a eşittir eksi 6. Buradan a'nın eksi 2 olduğunu buluyoruz arkadaşlar. A eksi 2 ise eğer alttaki denklemde yerine yazıyorum. Eksi 2'yi sağ tarafa atarsanız artı 2 eksi b eşittir eksi 1. Buradan b'nin de 1 olduğunu bulmuş oluyoruz. Getirip polinomda yerine yazacağım arkadaşlar. X küp a'nın yerine ne bulduk? Eksi 2 eksi 2 x kare artı x artı 2. Ne istiyor benden? P eksi 2 istiyor arkadaşlar. Eksi 2'nin kübü eksi 8. Eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı eksi 2 yine eksi 8. Eksi 2 artı 2 eksi 2'ler götürür arkadaşlar. Cevabımız eksi 16 olarak bulmuş olduk. Hemen ikinci soruya geçiyoruz. Yine bir polinom sorusu arkadaşlar. Daha doğrusu ikinci dereceden denklem.
Verilen ifade arkadaşlar x'e bağlı ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem belirtiyormuş arkadaşlar. Ama burada dikkat edin. Bizim derecemiz, en büyük derecemiz x üzeri 4, dördüncü dereceden bir denklem gibi gözüküyor burası. Benden bunun ikinci dereceden olduğunu söylediği için ne yapmam lazım arkadaşlar? Bu terimi yok etmem lazım. Dolayısıyla m yerine 3 yazarsam x üzeri 4'lü terimden kurtulmuş oluruz. Peki denklem ikinci derecedenmiş arkadaşlar. Burada x üzeri n eksi 2, başka da x üzeri 2'li bir terim olmadığına göre benim bunun üssünü 2 yapmam lazım. Dolayısıyla n'i ben buradan 4 alırsam 4 eksi 2'den 2 olacaktır. N eşittir 2. Benden de bu iki ifadenin çarpımını istiyor. 2 çarpı 3'ten cevabımız 4 olacak arkadaşlar. 4 çarpı 3 cevabımız 12 olacaktır. Evet, geldik 3. soruya. 3. soruda A, B, C, D, E, F düzgün altıgen arkadaşlar. A, K, L, F ve E, F, M, N kare C, D'nin 6 olduğunu vermiş. M ile N noktaları arasındaki uzaklığı benden istiyor. Hemen şöyle birleştireyim. Evet, şimdi arkadaşlar bakın bunlar düzgün altıgen ve kare çakışık birer kenarları. O zaman bunların birbirine eşit olduğunu ne yapıyorum? Göstermem gerekiyor. Yani bu uzunluklarda 6'şar birim. Peki arkadaşlar burası da karenin bir kenarı olduğuna göre bu da 6. EF de FL de pardon karenin bir kenarı, burası da 6 oldu arkadaşlar. Şimdi dikkat edin, düzgün altıgenin bir iç açısı kaç dereceydi? 120 derece. Karenin bir iç açısının 90 olduğunu biliyorum arkadaşlar. Demek ki bu parçaya ne kaldı? 30 derece kaldı. Şimdi orayı sileyim arkadaşlar. Şu 90'ı. Aynı iş bak burası için de geçerli. Bakın burası da 90 derece. Buraya ne kaldı? 30 derece kaldı. O zaman arkadaşlar arada kalan bölgenin kırmızıyla gösteriyorum. Şuranın ne yaptığı 60 derece olduğunu ne yaparız? Bulmuş oluruz. Peki burası dikkat edin. İkizkenar bir üçgen değil mi arkadaşlar? FL kenarı 6 birim, FM kenarı 6 birim. Onu da şöyle çift çizgiyle göstereyim. 60 derece olduğuna göre 100, 180'den 60 çıkar 120, 2'ye bölersen buralarda 60'a 60'mış arkadaşlar. Meğersem bu üçgenimiz eşkenar üçgen. Dolayısıyla burası da ne oldu arkadaşlar? 6 birim olmuş oldu. Benden de istenen ML arasındaki uzaklık kaç santimdir? 6 olarak bulmuş olduk. Evet, geldik dördüncü soruya arkadaşlar. ABCD dik yamuk. AB ile CD'nin paralel olduğunu vermiş. Diklikleri vermiş. 10 olduğunu vermiş. DC'nin 2 olduğunu vermiş. X'i bana soruyor arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum buradan? Bir dik indiriyorum. Evet, burası 2 birimse arkadaşlar. Burası da 2 birim. Tamamı 10 birim. Demek ki buraya ne kaldı? 8. Burada dikkat edin, 90 dereceden dik bir kenar, dik bir doğru inmiş. Demek ki Öklit kuralını uygulayabilirim. Burası x ise buraya da x diyoruz. Öklit amca bize ne diyordu? X'in karesi 2 çarpı 8'den x kare eşittir 16. Buradan x'in 4 santim olduğunu bulmuş oluruz. Evet. Hemen 5. soruya geldik.
Evet, ne diyor bize? Eşkenar dörtgenmiş arkadaşlar. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Ayrıca eşkenar dörtgende ne biliyoruz? Köşegenler birbirlerini dik ortalarda arkadaşlar. Yani burası 4 birim. Burası da 3 birim. Benden ne istiyor? Yukarıda verilenlere göre CH yani x kaçtır? Arkadaşlar alanlardan gidebilirim. Bu arada 3, 4, 5 üçgeni. Demek ki bir kenar uzunluğu 5 birim. Bunu biliyorum. Köşegenleri kullanırsak eşkenar dörtgenin alanı neydi arkadaşlar? Köşegenler çarpımının yarısı bize alanı veriyordu. Yani 6 çarpı 8 bölü 2'den kaç yapar? 24. Peki ben bu eşkenar dörtgenin alanını başka nereden hesaplarım? Yükseklik çarpı taban değil mi arkadaşlar? Yani x çarpı 5 de bize neyi vermeli? 24 santimetre kareyi vermeli. Her iki tarafı 5'e bölerseniz 24 bölü 5 4,8 olarak bulunacaktır. Cevabımız 4,8 santim. Evet, geldik altın soruya. Altın soru bir deltoid sorusu arkadaşlar. ABC'de bir deltoid arkadaşlar. AD ile AB'nin 15 olduğunu vermiş bizlere. DB köşegeninin 24 olduğunu biliyorum. BC'nin de 20 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla deltoid olduğundan dolayı burası da 20 olacaktır. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Diğer köşegende biz çiziyoruz. Deltoid'de köşegenler ne yapardı arkadaşlar? Birbirlerini dik keserlerdi. Bunlar ikizkenar üçgenlerin tabanlarının bir araya getirilmiş hali deltoid. O zaman arkadaşlar bu köşegen ne olacaktır? İki eş parçaya bölünecektir. Dolayısıyla 12'ye 12. Burada arkadaşlar Pisagor amcadan ne anlıyoruz özel üçgenlerden? 9, 12, 15 üçgeni meğersem burası 9. Burada 3, 4, 5'in yine bir katı üçgenimiz var, özel üçgen. 12, 20, burası da neymiş? 16. Yani AC köşegeninin 25, DB köşegeninde 24 olduğunu biliyorum. Köşegenler çarpımının yarısı bize alanı verecekti arkadaşlar. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 12. 12 çarpı 25 de bize 300 santimetre kare olduğunu bu şekilde bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, geldik 7. soruya. Son sorumuz. ABC'de bir kare verilmiş arkadaşlar. CF ile FB'nin birbirine eşit olduğunu vermiş. Evet, taralı alanlardan birisi 18, diğeri 3. Bana da tüm şeklin, benden tüm şeklin alanını istiyor. Bakın biz bunu üçgenin alanından ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz kolaylıkla arkadaşlar. Bakın ben buraya x birim dersem burası x birim olur. Burası da ne olacaktır? 2x olacaktır. Şimdi ben şu beyaz alana Adana, Hakkari, Bursa alanına A dersem, dikkat edin arkadaşlar. A artı 18 alanı nasıl bulabilirim? Bakın ben buradan bir dik indirirsem bu üçgenin alanı ne olacaktı? Yükseklik çarpı taban bölü 2 değil miydi arkadaşlar? Yüksekliğimiz kaç? 2x.
Çarpı taban yine 2x bölü kaç? 2. Buradan ne yapıyorum ben? A artı 18'in 2x kare olduğunu buldum. Peki Adana, Fatsa, Bursa üçgenine bakalım arkadaşlar. A artı 3 kime eşit olacak arkadaşlar? X çarpı dik kenarlar çarpımının yarısı 2x çarpı x bölü 2. Yani buradan da ne çıktı? X kare olarak bulmuş olduk. Bakın ben burada yok etme x'leri, x kareleri yok ederek daha doğrusu a'yı bulabilme ihtimalim var arkadaşlar. Şuradan şunu biliyorum. A artı 18 alanı A artı 3'ün neymiş arkadaşlar? 2 katıymış değil mi arkadaşlar? 2 katı. O zaman ben A artı 3'ü 2 ile genişletirsem 2A artı 6 aslında kime eşit olacak? A artı 18'e. A'yı bu tarafa at. A kaldı. 6'yı öbür tarafa şutlarsak 12. Meğersem bizim A alanımız kaçmış arkadaşlar? 12. Peki karede şöyle bir özelliğimiz vardı arkadaşlar. Unutmayın. Daha doğrusu tüm paralel kenarda dahil olmak üzere arkadaşlar dörtgenlerde. Burada ne var arkadaşlar? Bakın ben burayı ne yaptım? Tüm karenin yarısı. Yani 18 artı 12 tüm karenin yarısı. Burası ne yapacaktır? 18, 12 daha 30. 2 katı kaç yapacaktır? 60. Dolayısıyla bizden istenen karenin alanını 60 santimetre kare olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Bu şekilde sorularımızı tamamladık. Orijinal yayınlarına teşekkür ediyoruz. Hepinize başarılar dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.